Şebnem nerede? İçeride mi?
Şebnem evde yok. Alışveriş yapıyor. Zaten biz seninle Şebnem olmadan konuşmak istedik. Neden dersen evlilik çok önemli bir konu.
Öyle tabii.
Yani bak, çok yakın zamanda çok tatsız bir şey yaşadık. Hatırlıyorsun değil mi? Şebnem'e evlenme teklif ettin. O da kabul etmedi. Hı?
Geçti o günler. Geride kaldı.
Arda senin amacın ne?
Yani benim amacım mutlu bir yuva kurmak. Başka ne olabilir ki?
Başka ne olabilir ki? İşte biz de bunu merak ediyoruz.
Şebnem'in hafızası yerinde olsa bu nikah olmaz. Sen de biliyorsun.
O konuda hiç çekincem yok benim. Hani Şebnem'in hafızası yerine gelse de e, çok mutlu olacağımıza eminim. Yani sırf aklım başıma gelsin diye yaptı bütün bunları. Benim de aklım başıma geldi tabii.
Ama bence yine de çok erken. Yani bu evlilik şu anda olamaz. Bunu aklından çıkar.
Selam teyzoş. Oo.
Aa.
Herkes toplanmış.
Şebnem, çarşıya eve getirmişsin canım.
Ay öyle olacak tabii ki teyzoşum yani. Şebnem Gürsoy bir kere evleniyor. Tabii ki her şeyin en tatlısını, en güzelini, en pahalısını, en taşlı turşusunu olacak değil mi?
Yani ne yalan söyleyeyim ben şaşırdım Ege'nin söylediklerine.
Ben de.
Yani dersini almış demek ki.
Ama çok kalbim kırdı Almila. Birine tekrar güvenmek kolay değil. Zaman alıyor.
Bir umut var diyorsun yani öyle mi?
Yani ben Ege'yi liseden beri seviyorum ya. Öyle bir anda vazgeçemem ki. İstanbul'a geldim ben onun için. Kalbimin sesini dinledim.
Yani iyi yaptın da Can ne olacak peki?
Can çok iyi bir insan. Çok iyi bir arkadaş. Hem de çok... Neyse ne. Yani benim daha başka sorunlarım var. Güneş'in özel ders parasını ne yapacağım mesela? Onu düşüneyim ben.
Haklısın.
Kainat, aslında ben bu konuyu yüz yüze konuşmak istiyordum. Ama bir türlü fırsat olmadı. O yüzden yani böyle kamera karşısında konuşmak da çok saçma ama ben daha fazla beklemek istemiyorum. Yani kaçmak da çözüm değil. Beklemek de bir işe yaramıyor. Bu fotoğraf benim için yalnızca bir haber fotoğrafıydı başta. Sonra Hep görmek istediğim, her saniye gözlerine bakmak, sesini duymak istediğim, her dakika yanımda olmak istediğim birinin fotoğrafına dönüştü. Kainat, ben bunu daha önce hiç kimseye söylemedim. Seni seviyorum. Çok seviyorum.
Hala bir haber çıkmadı. Ne yaptı bunlar ya? Vazgeçirebildiler mi acaba Arda'yı?
Bilmiyorum, benim artık hiç umudum kalmadı. Arda çünkü yapacağını yaptı.
Yani zaten asıl önemli olan Şebnem'in uyanmasını sağlamak.
Bence en iyisi gidelim bir tane çocuk bulalım. Saralım onu kunda. Çıkalım Arda'nın karşısına. Bu çocuk senin Arda diyelim. Benim çünkü aklıma başka hiçbir şey gelmiyor Kainat. Hiçbir şey gelmiyor.
Benim bir fikrim var aslında.
Sahi mi? Ne o, anlatsana.
Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Sen
Bu da turkuaz kolyem. Bakın. Ya şahane şahane, hepsi şahane. Yani gerçekten arkadaşlar bugün bir platin kart herkese lazım. Sağ olsun Ardacığım da çıkardı platin kartını şak diye verdi bana. Ben ne yaptım? Hı? Aşkımın parasını öyle harcadım mı? Deli gibi har vurup harman savurdum mu? Tabii ki savurdum. <laughs> Ya bu arada Ardacığım ya, yani e, nikah şekeri olayı biraz bana banal geldi.
Hı.
O yüzden ben de davetlerin hepsine yarım altın aldım.
Ne yaptın?
Ne oldu, şaşırdın mı?
Yani yo ama hani yüz kişi çağırdık ya düğüne.
Evet yani doğru söylüyorsun, az kişi çağırdık. O yüzden ben de dedim ki acaba tam altın mı alsak? Sonra da düşündüm. Ardacığım yani saçmalamayalım, biz görgüsüz müyüz? Değiliz değil mi? Değiliz, evet değiliz. Şu mavi nasıl?
Süper.
E ben kalkayım o zaman.
Aa, ama daha aldıklarımın hepsini göstermedim.
Ya ama artık yarın için gidip hazırlık yapmam lazım.
Neyse o zaman <laughs> yarına kadar sabredeceğiz artık.
<laughs> Artık tamam. Tamam o zaman görüşürüz.
Ben seni geçireyim.
Hadi geçirsen beni.